Dubay Çikolatası 2021 yılında Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde yaratılmıştır. Bu çikolatanın kurucuları İngiliz kökenli Mısırlı girişimci Sarah Hamouda ve Filipinli şef Nouel Catis Omamalin'dir. Sarah Hamouda hamilelik sürecinde çikolataya olan isteğinden ilham alarak kendi tarifini geliştirmiş ve böylece Dubay çikolatası ortaya çıkmıştır. Bu çikolatanın içeriğinde fıstık ezmesi ve kavrulmuş kadayıf hamuru kullanılarak çıtır bir iç harç ve benzersiz bir lezzet sağlanmıştır. Dubay çikolatası özellikle sosyal medya platformlarında hızla yayılarak kısa sürede küresel bir trend haline gelmiştir. Ünlü blogger Maria Vejera'nın bu çikolatayı tanıtmasıyla popülerliği daha da artmıştır. Her ne kadar üretimi ve satışı Dubai'de gerçekleştirilse de Dubay çikolatasının eşsiz lezzeti ve sunumu sayesinde dünya genelinde tanınmıştır. Günümüzde birçok ülkede bu çikolataya ulaşmak mümkündür. Eğer videoyu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.